İşyeri, sigortalı sayılanların maddi olan ve olmayan unsurlar ile birlikte işlerini yaptıkları yerlerdir. Sosyal güvenlik açısından bir yerin işyeri olarak nitelendirilebilmesi için o yerde sigortalı sayılan ve sigortalı niteliğine haiz olan birinin varlığı gerekmektedir. İşveren, hizmet akdine istinaden çalışan sigortalılar ile kamu görevlilerini, yani memur olarak tanımlanan kişileri çalıştıran gerçek veya tüzel kişiler ile tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlar işveren olarak nitelenmektedir. İşverenin gerçek veya tüzel kişi olması veya tüzel kişiliğinin olmaması işverenlik sıfatını etkilememektedir. Bu anlamda gerçek kişiler ve dernek, vakıf, şirketler gibi özel hukuk tüzel kişisi veya belediye, üniversite gibi kamu hukuku tüzel kişileri yanında adi şirketlerle kat malikleri kurulu gibi tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlar da işveren sıfatına sahip olabilmektedirler. İşveren sayılmak için sigortalı vasfında birisini çalıştırmak yeterli olduğundan işyerinin maliki olmayan kiracısı, işleteni de sigortalı sayılan birisini çalıştırdığı takdirde işveren sayılmaktadır. Yine sigortalı çalıştıran iş yerindeki amacın ekonomik olması zorunlu olmadığından amacı sosyal ve kültürel olan bir yerde de sigortalı sayılan birinin çalıştırılması halinde işverenlik ortaya çıkmaktadır. İşveren vekili, İşveren adına ve hesabına işin veya görülen hizmetin bütününün yönetim görevini yapan kimseye işveren vekili denir. Sosyal güvenlik uygulaması çerçevesinde işveren kavramı işveren vekilini de kapsamakta ve işveren vekili prim belgelerinin veya beyannamelerinin verilmesi, primlerin ödenmesi, işe girişlerin bildirilmesi gibi yükümlülüklerden dolayı işverenle birlikte müştereken ve müteselselen sorumlu sayılmaktadır. Bu anlamda ilgili kişi mali ve hukuki anlamda işveren gibi sorumlu olmaktadır. İşveren vekili kavramının önemli unsuru işveren adına ve hesabına yönetimdir. İşveren adına ve hesabına işin yürütümü yalnızca işverenin temsilcisi olmak değil, bu temsil kapsamında işvereni borç ve alacak altına sokmayı da kapsamaktadır.
Yine iş yerinde çalışan sigortalılara emir, talimat verme, kararları hayata geçirme de bu kapsamda yer almaktadır. İşveren vekili tanımının bir diğer unsuru da işin veya görülen hizmetin bütününün yönetim görevini yapmaktadır. Bu anlamda iş yerinde yapılan iş bakımından kısmen yönetim görevi yapan kimseler işveren vekili sayılmamaktadır. Geçici iş ilişkisi kurulan işveren. İşveren devir sırasında yazılı rızasını almak suretiyle bir işçiyi holding bünyesi içinde veya aynı şirketler topluluğuna bağlı başkaca bir iş yerinde veya yapmakta olduğu işe benzer işlerde çalıştırılması koşuluyla başka bir işverene iş görme edinimi yerine getirmek üzere geçici olarak devrettiğinde geçici iş ilişkisi gerçekleşmektedir. İşçi bu sözleşmeye göre üstlendiği işin görülmesini geçici iş ilişkisi kurulan işverene karşı yerine getirmekle yükümlü olmaktadır. Geçici iş ilişkisi kurulan işveren ise işçiye talimat verme hakkına sahip olup işçiye sağlık ve güvenlik risklerine karşı gerekli eğitimi vermekle de yükümlüdür. Geçici iş ilişkisi altı ayı geçmemek üzere yazılı olarak yapılmakta ve gerektiğinde en fazla iki defa yenilenebilmektedir. Ayrıca geçici iş ilişkisinde işçisini devreden işverenin işçinin ücretini ödeme yükümlülüğü devam etmekte, geçici iş ilişkisi kurulan işveren, işçinin kendisinde çalıştığı sürede ödenmeyen ücretinden, işçiyi gözetme borcundan ve sosyal sigorta primlerinden işveren ile birlikte sorumlu olmaktadır. Diğer yandan sigortalıyı geçici iş ilişkisi çerçevesinde devralan işveren, müştereken ve müteselsilen sorumlu olduğu yükümlülüklerini sigortalıyı devir aldığı işverenle yapmış olduğu sözleşmeyi Sosyal Güvenlik Kurumu'na ibraz etmesi kaydıyla kendisine verilecek numara ile sigortalıyı devir aldığı işverene ait iş yeri dosyası üzerinden yerine getirilebilecek olup, sigortalıyı geçici iş ilişkisi çerçevesinde devralan işveren adına iş yeri dosyası açılmamaktadır. Alt işveren. Sosyal güvenlik uygulaması açısından alt işveren, bir işverenden iş yerinde yürüttüğü mal veya hizmet üretimine ilişkin bir işte veya işin bölüm ve eklentilerinde iş alan ve bu iş için görevlendirdiği sigortalıları çalıştıran üçüncü kişi olarak nitelenmektedir. Asıl işveren, alt işveren ilişkisinden söz edebilmek için İş yerinde sigortalı çalıştırılan asıl işverenin varlığı, iş yerinde iş sahibinin de işçi çalıştırıyor olması, alt işverenin yapmayı üstlendiği iş için sigortalı çalıştırması, işin asıl işverene ait iş yerinde yapılması, yapılacak işin iş yerinde yürütülen mal ve hizmet üretimine ilişkin olması veya işin bölüm ve eklentilerinde gerçekleştirilmesi şartlarının gerçekleşmesi gerekecektir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuya ilişkin varsa sorunuz kanalımıza abone olup yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günlerde farklı konu ve videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın. Geleceğinizle ilgili dünya adına yapabileceğiniz en iyi yatırım, sosyal güvenliğinize yaptığınız yatırımdır.